İlk elden olmaz be. Material Channel hoş geldin. Bunlar her yere geçebiliyormuşuz ya. Weapons görevi. Yok arkadaşlar. Oğlum arpayla niye bu kadar çok karşılaşacağım, saçmalığa bakar mısın? Sen bir siktir git. Kim buldu?
Evet.
Hanginiz kıydı lan toprağa?
Oha.
Evet.
Kediciye.
Ah kedici gitmiş.
Şeyde buldum. Bu meeting room'un sol altında.
Nerede buldunuz?
Ayıcık. Kedici köyü.
Neresi? Bir daha anlatır mısın?
Yani dışarıda daha doğrusu.
Biraz daha açıklar mısın? Haritayı ilk defa yakın oynuyoruz.
Ha şey meeting room var ya şey ortam o haritanın ortasının sol alt çıkışında.
Aynen. Aynen.
Yani öyle hatırlıyorum.
Yanında böyle şey var mı? Tüp gibi dönen. Tamam anladım anladım.
Bilmiyorum.
Neyse. Pek pek açıklam.
Galiba var ya. Altta kalıyor biraz.
Pek anlatamam.
Evet, neredeydiniz?
Birileri var mı orada? Ben sağ üst öyle oluyor.
Ben şimdi nasıl anlatacağım?
Sabotajı yaptım, oradan sağ odaya girdim.
Sabotajı Arpa'nın yaptığını gördüm. Ogi'yi gördüm. Oradan aşağı indim sağa doğru. Weapons mıydı neydi? Oraya indim herhalde. Weapons da herhalde yerin adı.
Biz de Barış'la sol taraftaydık.
Oradaydım.
Evet. Sol tarafta görev gitme yerimi arıyordum ben de.
Barış Trondorf mu?
Evet.
Of, hiç skip vote veresim yok ya.
Benim de birini asmamız lazım.
Ben öyle verdim ya. Kesin bir kanıt yok çünkü.
Abi herkes rastgele birini al ama Ersin belki asılır.
Tamam.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Rastgele mi veriyoruz?
Herkes rastgele veriyor.
Rastgele vereceğiz.
<chuckles>
<laughs> Muhteşem oynuyoruz şu an oyunu.
Evet.
Ha, ben Ogi'ye verdim.
O gitti ya. Bu fikir sen vermedin mi?
<chuckles> <chuckles> Bu nasıl bir rastgele lan?
<laughs> O da kendi vermiş.
Rastgele yaptık.
Easy.
Ezvin.
İki kişi mi var?
Hı?
Ne
Abi bir şey,
Ogi'nin kendine verdiğini görünce anladım şeyin imposter olduğunu.
bir şey söyleyeceğim. Biz e, yedi kişi miyiz şu anda?
Evet.
yedi kişi.
Szen duruyoruz.
<laughs> Ne harbiden?
Abi diğer tur yapalım onu. Herkes şey alsın. Aynı şapkayı alsın. altı kişi. Üçlü üçlü sıra yapalım.
Bu da kafa. Geliyor. Gelemedi. Buradaymış lan. Elektriğe yakınız. Kimse gelmeye tenezzül bile etmedi. O kadar uzak herhalde. Her türlü winliyor zaten.
Eee, what the fuck?
Abi gözümün önünde Ogi Barış'ı öldürdü. Işıklar kapanır kapanır.
Doğ- doğrudur. Yani o- Ogi, Ekin, Barış ben beraberdik. Ben Simon Says görevini yapıyordum. O yüzden bir şey görmedim ama doğrudur yani. <laughs> Eğer ki
Ben bir de görev yaptığımı şeye kanıtladım Toprak Barış
Hı hı.
kanka o
Ogi'ye.
Aa.
animasyonlar kapalı görmüyoruz da sen bunu
Onsuz olmaz ya. Klavyemiz ayrı.
büyük ihtimal evet.
Okumadım.
Mikrofon.
Zaten Ogi'deyse sensin.
Tamam öyle yapın istiyorsanız.
Ben inandım.
Mikrofon.
Oylayabilirsiniz eğer Ogi değilse.
Tamam.
Mikrofon.
Ek, yaz, yani Ekin bir saniye daha bekleyemedim mi? So- Simon Says'i tam bitirmek üzere. Son bir tane tıklamam kalmıştı. Son bir böyle. Yarım saat sürüyor zaten görev.
Oğlum bulduk işte Ogi'yi.
<laughs> Bana ne? Görevimi yapıyordum. Ben görevime saldı. Ogi hiç konuşmuyor bile
Oyun,
Okey.
zaten.
oyunu niye savunuyor?
Ogi saldı.
Savunmayacaksın mı?
<laughs> Ogi saldı direkt.
Belli ki kötü oynamışım.
Savunması gelmedi.
<laughs> Ogi'nin ikinci denemesi bu şey, ışığı kapatıp öldü öldürmeyi.
Savunma bakanı mısın be?
Ogi ile yerde.
Ehe. <laughs>
Evet. Var mı oğlum? Bir şey diyeceğim. Biz burada bir tık gidecek gibiyiz ama dur bakalım. Lan keseceksen kes, ne peşimden <laughs> koşturuyor.
Ne oldu?
Hakan oluyor.
Ekin anahtar görevini neden yapmadın?
Anahtar görevini yaptım ben.
Ekin anahtar görevinde vardı ya.
Ekin az önce benim yanımda yalnızdık biz onunla. Hatta beni bekledi.
İlk gittim. Hayır hayır şey, şeyi diyor başlangıçta diyor.
Son.
İlk gittim yaptım sonra herkes oraya gitti.
Aha.
Ben de gittim diğer görev için.
Tamam öyle, öyle olmuş olabilir. Ben seni herkes yaparken aşağıda gördüğüm için su bastım.
Hep onu
Ha, ben de sizi
Yok yok Ekin yaptı.
yapmayan kişi bendim. Ben içinize hiç girmedim.
bekledim herkes orada olunca.
Evet gördüm.
Ee, F, ben F P S'in olduğunu kırmızı olduğunu zannetmiyorum çünkü e, şeyi izliyordu.
Görmüştüm sonra.
Kimler yapıyor kimler yapmıyor. Geride durup bakıyordu. Yani <laughs> şimdi bilmiyorum.
Hı hı.
Rol de olabilir.
Ekin'den şu an eminim bu arada.
Bir de
Tarama yerine beni bekledi.
aynen Barış'a waiting yazdığını gördüm. Onun dışında bir bilgim yok.
Tamam. Ekin'le Barış confirm. F P S olmadığını zaten biliyorum.
Ben değilim ya. Beni anlamadı Barış.
Ee, ben kendimin olmadığını biliyorum. Geriye sadece Arpa ile Ayıcık kalıyor. Ayıcığın da olduğunu zannetmeyerek Arpa diyorum ama oylamıyorum.
Arpayı asalım geçen.
<laughs>
Şu, şu an skip vote'la ya.
Abi,
Yok, skip bot skip bot.
Yok.
Ben Ogi olduğunu düşünüyorum.
Ha evet Ogi var. Ogi'yi unuttum. Ogi de
Aa Ogi
Okey.
olabilir.
evet Ogi'yi unuttuk.
Bak sesini çıkarmıyor Ogi.
<laughs> Ogi asıldı lan.
Aa Ogi.
What the fuck?
Ekin ne tepki veriyorsun?
<laughs>
inanılmaz.
Ezin.
Peki ya Ogi ise? Ya ya Ogi ise abi?
Tek mi, tek mi attın peki? Tek mi attın peki?
Atamamıştım.
Yok.
Evet.
Aa.
Ogi'den rage geliyor. Küfür rage. Tıt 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 tıt.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor abi harbi ya?
De lan.
Ee, bir şey görmedim, sadece selam vermek için bastım.
Aleyküm.
Abi Barış'ı
Ye
O zaman
atabilir miyiz?
Ben geçiyordum.
Abi Barış, Barış'ı atabilir miyiz?
<laughs>
Trondof değil mi o Barış?
Tamam.
Trodon falan abi.
Astık.
Hayır abi.
Abi bir dakika başına bekliyoruz ya.
O, Ogi dışında hiç kimseyi <laughs> asmak istemiyorum.
Bizim atalım bir dakika başına bekliyoruz şu an.
Bu süre çok uzun değil mi ya?
Sohbet edelim yani.
Evet, Vote Begins'i kısaltalım ve Tro ben kimin ne vereceği umurumda değil de ben Trodonf'a vereceğim abi.
Evet çok uzun.
Barış'a veriyorum ben.
<laughs> Denemek istemiştim, hiç kullanmadım bunu daha önce.
A- arpa. <clears throat>
Ben de seni kovalıyorum gel birlikte göreve gidelim diye.
Yani
Kollarız diye.
efendim.
Ne? Ne efendim? Bence bence arpaya asalım.
Kaybedersek Barış'ı suçlayabilirim.
Bence siyah asalım.
Ya büyük
Hayır, beni suçlayamazsınız. Hayır.
ya ya arpa ya ayıcık, ayıcık. Ama ben ben Barış'ın yaptığı şeyden dolayı Barış'a oy vereceğim.
Bence arpadan başla.
Aga be, geberiyoruz.
Arpa arpa.
Tamam hadi veriyorum arpaya hadi. Random ata ata mı tutturuyoruz abi en son kaybedeseye kadar?
<laughs> Arpa arpa. Bye bye happiness.
Ekin, what the fuck? <laughs>
Garip.
Abi nasılsa herkes şey veriyordu.
Çok saçmadı ne olay.
Peki kazan kazandık mı peki?
Kazandı kazandı.
<laughs> Ben bu mantıkla
Evet.
No, ben sabahtan beri diyorum arpa diye.
gidiyorum. Yeah!
Ay.
Tek attı.
Kolaydı.
Abi böyle oynamayalım ya.
Abi, ayıcık katil şimdiden söylüyorum.
Aa yetişemedim.
Eğer gerçek Joker bendeysem.
İlk sayfada ayıcığın resmi yoktu o kadar.
Acaba bu nasıl bir görev ya?
Selamünaleyküm, geldim ya.
Yok kardeşim, gelmeseydin.
Birader işimiz vardı, gittik de tava yapma, alırım kendini.
Bu neyi zorunlu kılıyor? Hayatımda bundan daha kötü bir başka bir yere göremedim ya.
Nerede?
Selamünaleyküm beyler. Kim nerede de? Tron'da. Ee, Mad Boy'daydı. Mad Boy mu diyor?
Matt Bey'de.
Mad Bey.
Ee, Ogi değil. De- diyebileceğim tek şey bu. Biz scan'den gördük zaten Siyah'ın öldüğünü Ogi ile. Ee,
Ben şey dedim.
Toprak katil.
E, sol tarafta açıklık bir yer var ya, yol tarafında elektrik şey var bir tane. Orada şey yapıyoruz hani bir puzzle gibi. Ne, ne deniyordu onlar? T- Tünel gibi yani tünellerden geçiriyoruz şeyi.
labirenti mi diyor?
Labirent görevini yapıyordum, evet.
Tünel Allah'ım yarabbim.
<laughs> Nasıl açıklayayım onu bilmiyorum.
Neyse şey, e, tahmin, tahminimce kesin bir şey söylemiyorum.
Vida değil mi? Tornavida.
Ekin de olamaz. Çünkü Ekin aşağı tarafa gitmişti. Ee, yukarıya o kadar kısa zamanda çıkabilmiş mi olabilir mi emin değilim. Ee, büyük ihtimalle ayıcık ama skip vote veriyorum çünkü emin değilim. Eğer ki oyun başında ayıcık katil demiştim
Bu elden bir şey çıkmaz, direkt skip
Ben de sizi
yani.
atalım.
en son Commission'da gördüm zaten o iletişim şeysini.
Ee, yani Communications'ta şey vardı. Alt, bir dakika sonra geri dön görevi var ya. Onu yapıyordum. Sonra Ogi ile beraber şeye gittik işte.
Asılmıyor değil mi? Heh.
Yok.
Yok yok.
Oyun başında ayıcık katil demiştim abi.
İnanılmazsınız.
Eğer tutturursam şu anda var ya öf, kendimi medyum ilan ediyorum.
İnanılmaz. Oğlum temiz miyim ben Zalo? Ben bile emin olamadım bak. Hadi birini yapın da ben de diğerine gidiyorum. Kapıların ağzına s- Ne biliyordum abi ya. İnanılmaz. Ya beni kimse de bulamaz ki kolay. Arpa da ölmüş şu an. Yok mu birini kesmen orada be? Hala bulamadım ama diyecektim.
Aşağı taraftan kim geldi gören var mı?
Sonra
Çabuk söylesin, elektrik aşağı.
Ben elektriğin sağ tarafından gidiyordum, sağdan.
Sen geldin.
Elektriğin sol kısmında aşağı koridordan kim geldi?
Ekin'i asalım
Bir
Ha, onu bilmiyorum.
ya. Çok Ekin orada bir görev de şey de yapmadı ki.
Ben kimseyi görmedim orada.
Ekin elektrikte şey Ekin asalım.
Evet, ben Ekin olduğundan eminim zaten.
Aha. Aha.
yanlış tutturursak hala bir hakkımız oluyor da.
Alo.
Tamam, öteki de Barış olabilir. Şey temiz, ayıcık temiz.
Ben ben hala
Aha.
Ben etrafa bakıyordum abi.
ayıcık fanatik olmuş.
Temiz tertemiz. Çünkü o
Biri gelip öldürecek mi
Abi
ortadaki orada
diye.
bir-
İlk
bomboş oda
görevlerin bitmesi
ben vardım çünkü şeye.
oraya şey olsa girmez.
Peki yakala.
ya Ekin diyemeyiz direkt.
Elektriğe.
Ekin solda değildi çünkü. Ekin elektrikteydi. Soldan gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Bir dakika lan.
Gelmiş.
Bir dakika, soldan
Barış
Daha ön,
gel
sağdan geldi ama.
daha daha
e, so
Barış sağdan geldi ama.
önce de kill alınmış olabilir.
Barış sağ, Barış
Ben sağ taraftan geldim, evet.
Hayır oğlum,
sağdan geldiyse
Hadi.
sağdan geldim ben.
Barış sağdan geldiyse Barış olamaz.
Arkamı kollaya kollaya.
Bak
Tamam işte be, ayıcık önümüzdeydi zaten.
Hadi oğlum. Çözdünüz.
e, ben bilmiyorum.
Çok yakınsınız hadi.
Ekin olabilir büyük ihtimal, evet.
Biliyorum.
Çözdünüz hadi.
Ekin Ekin olabilir değil Ekin.
Evet.
Vamos.
Yüksek bir ihtimalle.
Direkt bana attınız.
Yo, ben oy vermeyi düşünmüyorum <laughs> açıkçası. Emin değilim.
Ben bir de şeyde kayboldum ya.
Barış var.
Haritanın sol üstünden gidilmiyormuş.
Hacı bildiniz işte ya.
Tekrar geri döndüm falan.
İnanılmaz.
Nükleerden sonra.
Hadi asıl.
Hadi asıl. <laughs> Asıl abi. Ekin Ekin.
Ogi yanlış tutturursak çok riskli oğlum.
Evet.
Ben Ogi'ye verdim ya.
Ben skip verdim.
Şüpheliyim.
Bak bana verdi bir kere, o kadar belli yani suçlu oldu. Ben tertemizim biliyor bunları.
Kim çözdü lan bu olayı?
He.
Helal lan sana. Ben de çöz lan.
Adam elektriğin orada niye yapmıyor ki elektriği? Biz gittiğimizde şey yapıyor. Barış sağdan geldi.
Anlamadım.
Nice.
Adam
Ekin ben sana güvenip yanında durmuştum ya.
Ekin.
Bir yayını aç Furkan arkada. Dur dur.
Durdurunca sayıyor mu ki?
Sayıyor.
Okey.
Pezevenkler geldi yine. Kere kere o dört kişi oldu iyi bari. Tamam ki şimdi ya. Upload'ı başlattım. Aha kapı kapalı. Kill var, kill var burada, kill var. Burada biri var, biri var. Açıl susam açıl.
Hop.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ne oldu?
Tam emergency basmıştım.
Aleykümselam.
Hı hı.
E, aa report mu attı?
Report attım, report.
Ben biri ölmüştür diye bastım.
Ben de tam oraya gelmiş.
Evet biri ölmemiş, iki kişi ölmüş birader. Moru buldum.
Ne?
Elektrik odasında.
Ne kim lan?
Mor mu? Mor benim lan. <laughs> Pembe mi?
Pembe pardon. Renk körü.
Ha. <laughs> Ee, elektrik odasında.
<laughs> Elektrik demedim ki öyle bir şey.
Elektrik demedi.
Benim şöyle bir
Aha.
Elektrik
infom var.
Aha.
odasında dedi.
Aha.
Aha.
Ne?
Peki sen bilirsin.
<laughs> Kara panter asalım.
Bir şey yapmayacağım bile.
Kara panter çünkü benden öncesi.
Elektrik odasında dedi abi, dalga
Hayır
<laughs> Dedim mi?
mı geçiyorsunuz benimle?
Ben de <laughs> elektrik odası duydum bu arada.
arkadaşlar arkadaşlar sYzen'ın sYzen'ın masum olduğuna eminim.
Hayır bak Ekin de diyor abi, elektrik odasında dedi, dalga mı geçiyorsun?
Kim dedi?
Arkadaşlar arkadaşlar sYzen'ın masum olduğuna eminim.
Evet.
Tamam eminsin.
Sen kimsin?
Masum pezevenk.
Ya tamam, Tayzan'ın masumluğundan
Kim konuşuyor?
Demedim.
bana ne? Adam elektrik odasında diye söyledi.
Peki etkisi olmasın.
Demedim.
Söyledi mi?
Kim
Nike,
Allah Allah.
söyledi sYzen mouse?
Nike şey mi? E, E D Taşkın mı?
Berk.
Ne?
<laughs> Ben de mi oğlum, adın ne yani?
Berkant, Berkant, Berk diyorum.
Ekin senin adın niye ne?
Ka.
Berkant çok teşekkür ederim. Ayıcık Berk'sin değil mi sen?
Evet.
Ne? Kim Nike?
Heh, tamam.
Beyaz.
Bana niye teşekkür ettin? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Abi ne oluyor şu an?
Bilmiyorum.
Ne oluyor oğlum?
Şimdi bir dakika. Abi herkes bir yerini söylesin.
Arkadaşlar.
Ben Arpa ve kim olduğunu hatırlamadığım bir kişiyle beraber e, admin odasındayım.
Benim benim.
Emergency'deydim,
Nike, Nike.
Sen,
emergency'de. Belki de
Ben Oğuz'la
sen emergency'desin.
Birlikteydik.
kafeteryadaydım. Ben Oğuz'la kafeteryadaydım.
Arka.
Sen Oğuz'la kafeteryadaydın.
Taşkın oyunda bile internetin kötü sanırım. Download görevini çok uzun sürdü.
Ya yanlışlıkla bıraktım ya.
Oo.
Yüzde yüzde bıraktım. Tekrar yapmak zorunda kaldım.
Oo.
S S D yok.
Tam belli, belli oldu.
İnşallah. <laughs> Es-
Tamam.
Abi bir dakika ben
İstiyorsanız verin ama yani ben Arpa'yı aynı görevi yapıyoruz diye şey kovalıyorum.
A- A- Arpa Arpa büyük ihtimal masum çünkü şeyi yaptı.
Hacı net değil mi artık?
O kart çekme, kart sürtme şeysini yapıyordu benimle beraber.
Oylama bitiyor. Skip bot.
Ben skip veriyorum.
O upload da öldürürdü beni diye. Güvendim Arpa'ya. Onu kovalıyorum.
Elektrik odasındaydı.
Arpa'nın bu kadar agresif oy vermesi sadece impostor olduğunda gerçekleşir, bilginiz olsun.
Umarım.
Hiç canım ya. Mikrofonlar kapalı. Kesin Kara Panter ya. Yüzde yüz demedim oğlum ben. Yanlış mı hatırlayacağım? Five, six, seven. Kesin mi lan seni buradan? Elektriğe gireceğim. Arpa benimle gir. Nick gel Nick. Aa Nick lan Nick. Nick Nick. Bu, bu başlangıç şeysi. Görev hızlı bir görev miydi? Kablo muydu? Ha, şunu yapayım geçeyim. Oğlum. Ya oğlum.
G G.